Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tonguç Akademi'nin taktikli soru bankasına bakacağız, açacağız. İçinde ne var ben de çok merak ediyorum. Aceleden birazcık yırttım. Yani ne yapacağımı bilemedim. Çünkü ilk kez böyle bir şey görüyorum. Çok mutluyum. Başlayalım. İçinden böyle test kitapları çıktı. Taktikli sayısal diye, taktikli sözel diye. Böyle iki tane. İçlerine de bakacağım. Çok poşetlemişler, açamıyorum. Tamam, açtım. Çok güzel bir yayın Tonguç Akademi. Evet, takip ediyorum ben Tonguç Akademi'yi. Sürekli izliyorum sabah akşam videolarını. Güzel videolar atıyor, seviyorum. Müzikleri de güzel. En çok sevdiğim benim Kesirler şarkısı oldu bugüne dek. Çok komik. Ama önce şunu açmadan önce bunun içeriğine bakalım arkadaşlar. İçerikleri böyle. Hemen şöyle. Böyle şeyler var. Böyle mesela ne kadar adımda bitireceğiniz falan diyor. Mesela 23 günde bitiririz bunu mesela. Bu öyle diyor ama ben ne kadar <laughs> günde bitireceğim onu bilmiyorum. İşte böyle dersler falan var. Matematik, fen falan. Bu galiba matematikle fen. Evet, matematikle fen bu. İşte böyle sayfaları. Böyle sorular var. Ondan sonra ona bakalım diğerine. Taktikli bütün dersler. Bu da böyle işte. Yine aynı burada kaç adımda biteceğinizden bahsediyor. Çok güzel bir kitap. Sayfa sayısı da güzel. Sorular da güzel. İşte böyle bütün dersler Türkçe, sosyal diye. Mesela sosyal burada bitiyor galiba.
Tamam. Sosyal bilgiler başlıyormuş 7. bölüm. Bu kadardı arkadaşlar içindekiler. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Tavsiye ederim bu kitabı almanızı. Güzel bir kitap bence. Görüşürüz.